Subigarage'dan herkese tekrardan merhaba. Görmüş olduğunuz gibi Maserati Quattroporte ile birlikteyiz. Bu araç yani tasarımıyla, sahip olduğu motor ile, çıkardığı sesler, iç malzeme kalitesi gerçekten kaliteli bir araç. Bize ne için geldi? Araç genel olarak bir restorasyon, ufak çaplı bir restorasyon sürecine giriyordu. Hem bu işte iç derilerinin vesaire değişiminden sonra oluşan trim sesleri olsun, bozuk parçalar, kırık yerler olsun, onların onarımı, tamiri. Bununla birlikte komple ses yalıtımı ve ses sistemi için geldi tabii ki. Ses yalıtımına değineyim önce çünkü ses sisteminin biraz uzun süreceğini düşünüyorum. Tabii her zamanki gibi yalıtım yapmak için aracı sökmeye başladığımızda diğer otomobillerden gerçekten farklı. Hani hep soruyorsunuz ya hani diğer otomobillerde yalıtım vesaire. E segment bile olsa, F segment bile olsa aracı gerçekten tasarım aşamasında zaten sessiz üretmek üzerine. Süspansiyonundan lastiğine, lastiğinden işte aerodinamisine, aerodinamisinden fitillerinin kalitesine, camlarının kalınlığına araç zaten bir şekilde sessiz oluyor. Ama öyle yalıtımı iyi olan aracı söktüğümüzde genelde yalıtım malzemesini bizim kullandığımız kadar bol bol göremeyiz. Buna ihtiyaç duymazlar. Bu zaten aşırı maliyetli bir şey olur markalar için. Bunu yapamazlar. Bu araç ise, bu otomobil ise yani içinde görebileceğiniz gibi her yerinde ilk katman da var. İkinci katman olarak bariyerli malzeme de var. Bu kadar güzel korunan kutu gibi her yerine yalıtım malzemesi konulmuş. Şasisi çok rigid, çok güçlü. Yani mühendislik açısından felaket kasmışlar. Aracı sağlam, rigid, yalıtımı iyi bir araç. Ama mesela bunun yola yansıması nedir? Onu bilmiyoruz açıkçası. Araçla test sürüşü yapmadık. Emanet araba çünkü sonuçta. Ama yani stok halinden bahsediyorum. Standart halinde yalıtımı o kadar malzemeye rağmen mesela o malzemelerin yarısı kadar olan bir arabadan daha kötü olma ihtimali de var. Ama en azından çabalanmış ve merak ediyorsanız gerçekten malzeme konusunda <laughs> Alman otomobillerinden daha fazla malzeme kullanılmış bir İtalyan arabası diyebiliriz. Komple ses yalıtımımızı biz bu araca uyguladık. İşte kapıları yaptık. Tabanı yaptık. Arka koltuklar haliyle yatmıyor. Sırtlıklarını yaptık. Araçta öyle bir durum var ki mesela otomobilin şu arka koltukları rahat olsun, alçak olsun. İşte bunlar hareketli aynı zamanda. Ön koltuklarla aynı kalitede olsun diye aracın benzin deposu koltukların altında değil. Aracın benzin deposu şurada <laughs> ve gerçekten günümüzün C segment hatchback araçları kadar bir bagaj hacminiz var burada. Bu araç tabii ki de önemli olan olmadığı için hiçbir önemi yok bu durumun. Bundan niye bahsediyorum?
Ses sistemini etkilediği için bahsediyorum. Bu ses sistemini nasıl etkiliyor? Araç büyük. Araç çok iyi yalıtımlı. Aracın arka koltukları yatmıyor. Aracın her yerinde bariyer malzeme var. Üstüne bir de arka koltukların ile bagajı birbirinden tamamen ayrılmış olmasına rağmen, hava bile neredeyse geçmemesine rağmen ki aracın dekine bir subwoofer konulmuş. Bu da zaten bagajda iç mekanın ayrılmasını gerektiriyor o subwoofer'ın çalışabilmesi için. Bir de üstüne arkaya bir herhalde 100 litrelik bir benzin deposu koyulunca, bütün bu malzemeler bir araya gelince kalın kalın deriler, bu aracın bagajına subwoofer koyamazsınız. Olmaz. Bu durumda ses sistemini buna göre düzenlemeniz lazım. Araçta ne vardı? İşte arka dekte slim bir subwoofer, yanında 2 adet midrange diyebileceğimiz küçük 8 santim hoparlörler. Arka kapılarda aracın, şöyle gösterelim. Arka kapılarda bir adet midwoofer ve tweeter. Tabii bunlar yani vardı diyorum ama orijinalinden bahsediyorum. Gelelim zurnanın zırt dediği yere ve aracın ön kapısında hoparlör <laughs> beklerken sizi burada güzel bir hoparlör şeklinde bir kadife kaplıyor. Hadi bari yukarıda bir BMW'ler, Mercedes'ler gibi hoparlör olsun derken o da yok. Aracın ön kapılarında hiç hoparlör olmamakla birlikte göğüste 3 adet 8 santimlik midimiz mevcut iken tweeter'ımız da yok. Bunların yerine garip bir kombinasyon olarak aracın şurada ayak dayadığınız yerde ufak bir kabin içerisinde 13 santim yine bir midwoofer subwoofer artık portlu kutuda bir ürünü var. Şimdi bunları size ben bir açıklayayım. Öncelikle gerçekten böyle ses sistemi olmaz. Böyle düzen olmaz. Maserati mühendislerinden daha mı iyi biliyorsunuz? Maserati mühendisleri ne düşünerek tasarladı? Onu bilmediğimiz için o konuya yorum yapmıyorum. Ama sol önde ya da sağ önde oturan kişi için bu ses sistemini tasarlamadıkları aşikar. Bu ne demek oluyor? Şimdi sizin bu araçta gerçekten hacimli, derin alt baslara inebilen bir subwoofer'a ihtiyacınız varken bu araçta onu verebilecek subwoofer maalesef mevcut değil ve bagajına dediğim gibi bir çalışma yapamıyorsunuz. Bu bir. İkincisi, araçta göğüste 3 adet midrange varken kapılarında hiç hoparlör olmadığı için bu midrange'ler ne tweeter'lar gibi 15 kHz'in üzerini düzgünce okuyabiliyorlar, ne de bunlar 200-250 Hz'in altına inebilecek midrange'ler olmadıkları için, küçücük oldukları için bir anda sizin kalın vokalleriniz kapıdaki 16 santim hoparlörün vermesi gereken 60-70 ve 200-250 aralığı yok oldu. O da yok.
Önde tamamen eksik bir sistemi mevcut bu araçta. Arkada en azından hani kapıdaki 16 santim hoparlör kalın vokalleri verirken üzerindeki tweeter biraz vermeye çalışıyor diyelim. Orada da tweeter çok aşağı pozisyonda ve işe yaramaz bir yerde açıkçası. Ama bu araç aynı zamanda çok ciddi bir sürüş aracı ki aracın sahibine de sorduğumda aracı sürmekten zevk alıyor ve aracı kendisi sürecek. Böyle bir durumda arka koltuğa bu kadar odaklanmanın, sonuçta bu bir Maybach değil, S-Class değil, pek açıklanır bir yanı yok. Bence öyle olabildiği kadar bir şeyler yapmışlar. Ayak ucundaki midwoofer'ın hele ne iş yaptığı hiç belli değil. Orada bir şeyler yapmaya çalışıyordu kendi halinde. Ki aracın da hoparlörlerinin yarısı doğru düzgün çalışmıyordu. Aracın çünkü ses sistemi daha önceden kurcalanmış. Orijinal amfisi tamamen koparılıp atılmış. Lehimsiz, saçma sapan yanlış bağlantılarla araca bir bu kadar hoparlöre olan bir araca 5 kanal amfinin sadece 4 kanalı bağlanmış. Öyle fırlatılmış, o da yarım yamalak çalışıyordu, öyle söyleyeyim. Müzik dinlenmeyecek haldeydi otomobil. Biz bu araca ne yaptık? Ses sistemi olarak bagajdaki o slim subwoofer'ın yerine bizim Bivit'in piyasadaki en derin baslara inebilen BMW subwoofer'ı olan slim subwoofer'ı deke yerleştirdik. Güzel bir kasnakla bagajı bir kutu olarak kullanacak şekilde aracın kabiniyle izole ettik. İki yanına L88 midrange'lerimizi yerleştirdik. Arkadan gelen bir vokal sesi oluşturduk. Arka kapılardaki tweeter'ları kesinlikle kullanmadık. Çünkü orada tweeter olmaz o konumda ve önde müzik dinlemek isteyen biri için arka kapıdan gelen tweeter sesi olabildiğince rahatsızlık verici olduğu için arkada şu öndeki ön kapıdaki hoparlör eksikliğini tamamlayacak yaklaşık 60-70 Hz'lerden başlayıp neredeyse 12-13 kHz'lere kadar çalabilen Bivit'in L165 RS referans serisi hoparlörünü, 16 santim hoparlörünü kullandık. Aslında ne yapmış olduk? Aslında şunu yapmış olduk. İşte dediğim gibi buraya L88'lerimizi yerleştirdik. L88'ler ne yaptı? Bu hiçbir yerinde tweeter olmayan, yani tweeter yuvası olmayan ön tarafında aracın tweeter eksikliğini giderdi. Çünkü L88'ler 200 Hz'den 20 kHz'e kadar flat bir şekilde okuyabiliyor ve tweeter ihtiyacı duymadan tiz seslerin hepsini verebiliyorlar ve bundan 3 adet kullandığımızda sahne çok güzel bir şekilde göğsün önüne, üstüne yerleşmişken onların altını arka kapılarımızdaki 165 RS'ler ile doldurduk. Bir yandan bu kadar büyük araçta bagaja subwoofer koyamadığımız için oluşan bas eksikliğini ise şuradaki kabini tamamen 3D yazıcıdan tarayıp yeniden çizip düzenleyerek bizim 20 santim slim subwoofer'ımız olan Audio Frog GS8 ile yaklaşık 7 litre hacimde sealed olarak kullandık. Bu hızlı müzikle iç içe tepkimesi güzel olacak şekilde ve üreticinin sealed kutuda belirttiği litrede bir kutu tasarladık. Bu hoparlör bu şekilde burada destek oluyor. Arkadaki BMW subwoofer'da olabildiğince derin basları vermeye çalışıyor. Araç çok zor bir araç. Buna ses sistemi yapmak hem kurgusu zor hem o kurguyu pratiğe dökmek zor. Sonucunda da zaten yapısal problemler nedeniyle iyi sonuç almanız zorken olabilecek en iyi sistemi yapmış bulunmaktayız. Genel olarak bu şekilde bir sistemimiz vardı. Araçta gerçekten bize dokunması, içinin kokusu, şu derilerin kokusu vesaire zevk verdi. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.